Pavel TV ekranlarının hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Emirhan. Bugün sizlerle birlikte Limitless Roleplay'deyiz gençler. Limitless Roleplay kendisinin yaptığı özgü bir site var gençler. Sizler oyun içerisinde kayıt olduktan sonra burada internet sitesine aşağıda açıklama kısmında vereceğim zaten limitlessroleplay.com. Giriş yap dediğiniz zaman sizler sunucu içerisinde kabul ettiğiniz, yani yazdığınız kullanıcı adı ve şifreyle burada giriş yapabiliyorsunuz gençler. Ben şimdi yapmıştım. Kendi girişimi yapayım abi ben. Giriş yap dedik. Sitemize girdik. Sitemizde neler var? Ufak da bir önünden de geçelim. Abi şöyle görsellerimiz, YouTube'da videolar, Discord kanalı ve hakkımızda kısmı var gençler. Ana ekranımız bu şekilde. Buradan bakiye ekleyebildiğimiz yer var. Bakiye ekle diyoruz. Adımızı, soyadımızı, telefon numaramızı, e-posta adresimizi ve yüklenecek miktarı yazıp devam diyerek işte hangi kartınızda veya işte hangi taraftan ödeme yapmak istiyorsunuz. Bu şekilde ödemenizi gerçekleştirebilir ve anında bakiyeniz hesabınıza geçiş sağlıyor gençler. İnternet sitesinde bu şekilde sizlere göstermiş olalım. Dediğim gibi aşağıda açıklama kısmında Limitless Roleplay'in bütün bilgileri de bulunuyor gençler. İnternet sitesinde oraya bırakacağım. Biz şimdi ufaktan oyuna geçelim. Limitless Roleplay nedir ne değildir ufaktan bir de onu da bahsederseniz çok da güzel olur.
Sunucumuz medium, global. İstedikleri tarzda rollerini yapabiliyorlar. Malvarlık aktif, yeni başlayanlar için destek amaçlı. Birlik yardımları verilmekte. Admin alımları açık, rehber alımları da açık. Discord'a gelerek daha çok bilgi alabilirler.
Tamamdır gençler, duydunuz. Zaten video başında da dedim. Bütün bilgileri aşağıda Discord kısmında. Bu arada Limitless Roleplay aktif bir sunucu gençler. Şu an gecenin bu saatinde, yani gecenin bu saati derken saat 9'u çeyrek geçiyor. 82-90 kişi civarı ki gün içerisinde fazla da sayılar artıyor gençler. Sizler de gelip buralarda rahat bir şekilde oyuncularla birlikte bayağı vakit geçirebilir, eğlenebilirsiniz. Bu güzel Ramazan vaktinde sahura kadar da oyunlarınızı oynayıp vakit geçirirsiniz diyelim o zaman. Yavaştan sunucunun şeylerine geçelim o zaman. Sistemlerine, maplerine.
Tamamdır, çekiyorum ben. Burada maymuncuk, ben sana maymuncuk verdim.
Tamam.
Burada kilit kır komutunu yaparak maymuncuk
Kilit kır dedik. Abi kapıyı zorluyorsunuz. 15 saniye veriyor gençler. Maymuncukla kapıyı bir zorluyoruz.
kırılma ihtimali de var. İçeriye girdiğindeki malzemeleri satarak maymuncuğun parasını çıkartabiliyorsunuz zaten.
Kilidi açamadınız diyor gençler. Bir tane daha verdin.
Bir tane daha verdim.
Ben tekrar bir deneyelim bakalım. Ve içeriye girdim abi. Evin alarmı çalmasına 30 saniye var. Hızlı davranmalısın diyor. Abi slash çekmece dedim. Hemen gözümüzün burada gördük dedik. Burayı karıştırıyoruz şimdi. Buradan parayı bulduk. Bir tane daha çekmece varmış. Burayı da karıştıralım. Saat bulduk.
Hızlı hızlı hemen halledelim gençler. Elin alarmı çalmadan hemen hızlıca çıkmamız lazım. Ayağımızın altında burası varken mesela hemen buradan başladım ben. Ve attı beni abi. Sürem doldu. 30 saniye içerisinde yapabildiğim bu gençler. Bayağı da bir para çıkarttık oradan gençler.
Ben çekiyorum seni geri satma yerine.
Tamam.
Burada illegal mermi alma yerinin orada bir tane NPC'miz var burada. Sağ tık yaparak satabiliyorsunuz.
Sağ tık yaptım.
Soygun
15.000 falan galiba üstüne para geldi. Öyle bir şey gözüktü. Sağ tarafta bir bildirge geldi.
milyon falandır o.
Büyük ihtimalle.
Evet. Çekmeceleri o saniye içinde hızlıca karıştırırsanız böyle daha hızlı davranarak daha çok para kazanabilirsiniz. Ben seni çiçek mesleğine çekeyim. Bu daha kolay.
Tamam. Geldik şöyle içine girdik.
Burada marker'ın içine gelip E basıyorsunuz.
Şöyle çiçek toplamaya başladık.
Çiçeği topladıktan sonra karşı tarafta kırmızı marker var bak.
Bir adet topladım.
Ağacın orada.
Gördüm. Oraya doğru da gidiyorum abi.
Orada tekrardan marker'ın içine girip E basarak satıyorsunuz. Kolay bir meslek. Parası da gayet güzel.
Gayet güzel abi. Çiçek satmak için hazırlanıyorsunuz dedi ve başarılı çiçek sattık abi. 45.000 tanesine de para veriyor gençler. Gayet güzel olmuş.
Burada odun mesleğimiz var. Burada infolar atılı zaten. Slash odun kes yaparak odunu kesmeye başlıyorsunuz.
Slash odun kes dedim. Şöyle animasyona sokuyor sizi gençler. Başarılı odunu kestik abi.
Ondan sonra burada hemen dibinde bir info var burada. Odun sat diye. Onu yazarak temiz paranızı.
Odun sat dedik. Bir adet de odunumuzu direkt satıyoruz. 30.000 lira da buradan para kazanıyoruz gençler.
Evet. F panelleri tanıtalım. Vaktimiz var.
Bakalım hemen F1'e bastığımızda gençler animasyon panelimiz açılıyor. Etkileşimler, yürüyüş, sosyal, dans, eşyalar ve diğerleri kısmıyla saygı duruşu vesaire. Eşyalarda da işte kutudur, çiçektir, su kayağı tahtası falan varmış. Şemsiye, kamera, pano, çanta gibi. Buradan animasyonlarına sokarak sizlere oyunda daha güzel, daha efektif roller algılı yapabilirsiniz. F2'ye bastığımızda yetkili arayüzümüz, hani admin raporu daha doğrusu o şekilde rapor arayüzümüz. Birlikte olmadığımız için bakamadık. F9'da Crosshair panelimiz var gençler. F10 panelimiz bu şekilde karakterler, market, ayarlar ve kapat şeklinde de panelimiz olmuş. F11'e bastığımızda da gençler şöyle bir F11'imiz, haritamız var gençler. Gayet güzel olmuş.
Evet, sunucudaki arkadaşların alabildiği böyle kendine özel yapabildiği bir badge var böyle. Kendileri bakiye karşılığı ayarlayabiliyorlar.
Bayağı güzelmiş gençler. Şu şekilde görüyorsunuz.
Ben sana 100 bakiye verdim. Şimdi markete gelip bir özel rozet var orada. 75. Onu satın alıp
Şöyle girdik. Tamam, satın aldım abi bunu. Aşağıdaki yere almak istediğiniz rozet ismini yazınız. Mesela atıyorum işte Pavel TV yazalım mesela bizimkilere. Satın al dedim abi. Güncel bakayım 25 TL kalmış. Aldık. Rozetimize bakalım, envanterimize geldi. Gördüğünüz gibi Pavel TV rozetimiz var gençler.
Direkt taktık kafamıza. Bu şekilde de kendinize özel rozet yapabiliyormuşsunuz.
Daha çok bilgi almak için açıklamadaki Discord adresine gelerek takip edebilirler. Sunucu zaten aktif olarak açık. Merak ettikleri şeyi sunucuya girip de bakabilirler.
Tamamdır.
Diyeceğim bu kadar.
O zaman gençler, dediğimiz gibi video başında da söylediğimiz gibi bütün bilgileri internet sitesi, Discord adresi ve IP adresi açıklama kısmında bilgileri mevcut. Sizler de katılarak sunucuda eğlenebilirsiniz. Zaten sunucumuz aktif. Direkt sunucuya geleceksiniz abi. IP yapıştırıp gireceksiniz. Ki gecenin bu saatte bak Brav açıktır, iyi roller falan şeklinde de etkinlikler vesaire vesaire hepsini yapıyorlar gençler. Beni de desteklemeyi unutmazsanız sevinirim. Hepinizi seviyorum. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.